Arkadaşlar hepinize merhaba. Otolimit'e hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Ford Gürbaşlar Otomotiv'deyiz. Yeni Ford Focus'u şöyle hızlı bir şekilde tadımlık göstermeye çalışacağım. İçeriye geçelim arkadaşlar. Bakalım nasıl bir arabaymış. Evet arkadaşlar, içeriye geçtik. Dediğim gibi şu anda Gürbaşlar Otomotiv'deyiz. Ford'dayız ve yeni Focus'u bulmuşken sizlere göstermek istedim. Focus'u ne kadar çok merak ettiğinizi ve ne kadar çok istediğinizi biliyorum. Biliyorsunuz benim normalde tarzım bu arabayı alıp kullanıp elimden geldiğince neler hissettirdiğini anlatmak. Ama böyle bayilerde de artık çekimler yapmaya başladım sizin isteğiniz üzerine. Ford da gerçekten benim sevdiğim bir marka. Focus da gerçekten C sınıfında çok önemli bir otomobil. Şöyle bir yavaş yavaş isterseniz size önce bir dışarıdan göstereyim. Şöyle arka tarafına doğru geçelim. Yani tasarım itibariyle genellikle Ford sevilen bir araba. Açıkçası ben de genel olarak seviyorum. Arka tasarımı öyle çok fazla aslına bakarsanız beni kendine çekmiyor. Önden daha çok kendine çekiyor. Focus genellikle biliyorsunuz yani yol tutuşuyla ön plana çıkan bir araba. O yüzden kullanıp yol tutuşunu test etmeyi gerçekten çok isterdim. Bunun için arkadaşlar kanalın abone sayısının biraz artması gerekiyor. Abone olarak destek olursanız ben bu arabaları çok daha rahat bir şekilde teste alabileceğime inanıyorum. O yüzden hazır şimdi aklınızdayken bana destek olmak istiyorsanız abone olarak aramıza katılabilirsiniz. Farlarımız bu arada yanarken gerçekten güzel gözüküyor. Arabanın önden duruşunu çok seviyorum. Yani dediğim gibi arkadan ziyade ön tarafında araba böyle daha kalem gibi duruyor. Özellikle <laughs> arkada dikiz aynasından ben bir Ford gördüğüm zaman, Mondeo ya da Focus gördüğüm zaman gerçekten aynada hoşuma gidiyor. O yüzden ön tasarımını arabanın beğendiğimi söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar C segmenti bir sedan otomobil bu. Önce size bir bagajını göstermek istiyorum. Çünkü bu arabalarda genellikle bagaj birazcık merak ediliyor. Şöyle bagajını açalım. Şöyle bagaj tuşuna bastığımız zaman zaten kendiliğinden hemen havaya kalkıyor. Yani bagajı geniş diyebileceğim bir bagaj. Biliyorsunuz artık bende bagaj metre var. Baktığım zaman direkt gözümle anlayabiliyorum. Benim tahminim 500 litrenin rahatlıkla üstündedir diye düşünüyorum. Şu anda zaten ekrana yazmışımdır kaç litre olduğunu. Şöyle bir alt tarafı kaldırdığımız zaman stepne var. Stepne olması güzel. Tam boy değil ama yine de güzel. Tamir kiti koymalarındansa ben stepne koyulmasını daha çok tercih ediyorum. Şöyle kapatalım. Bu arada yani bu keçe bayağı kalın bir keçe kullanılmış. Bazı arabalarda şu alt taraflı olan ayracı gerçekten bayağı ince kullanıyorlar. Burada bayağı kalın kullanılmış. Yalıtımını vesaire gerçekten merak ediyorum. Yani nasıldır? İnşallah bir gün kullanmakta nasip olur. Geniş bir bagajı var. Eşiği çok fazla yüksek değil. Biliyorsunuz bazıları mezar gibi oluyor. Sanki böyle içeriye bir şey zorla atıyormuşsunuz gibi oluyor. Bunda eşik yüksek değil ve düz bir bagaj var. Yani kolaylıkla bu arabanın bagajını doldurabilirsiniz arkadaşlar. Bagaj bence başarılı.
Şöyle kapatalım. Şimdi arka diz mesafesine bakmak istiyorum. Ama önce bu koltuğu kendime göre ayarlamak istiyorum. Şöyle açalım.
Döşemesi olarak da kullanılmaya başlandı.
Radyonun sesini kısalım. Şu anda koltuk bana göre ayarlı diyebilirim. Hatta şöyle belki biraz daha geriye alabilirim. Şöyle bir tık daha geriye aldım. Biraz daha geriye aldım. Şu anda bu koltuk benim sürüş ayarımda. Bu arada direksiyonu vesaire hoşuma gidiyor. Detaylardan arkadan öne geçtiğimizde bahsedeceğim. Şimdi bir arkaya bakalım benim koltuk ayarımdayken. Bu arada kapıların açılıp kapanma hissi hiç fena değil. Arkasına şöyle biniyorum. Arkadaşlar diz mesafesi hiç fena değil. Benim boyumu zaten biliyorsunuz. Benim boyum 1.82. Hem baş mesafesi hem de diz mesafesi olarak Focus'un arkası bence oldukça yeterli. Sağ ön koltuğa bakmayın, o fazla ileride. Sürücü koltuğu şu anda bana göre ayarlı. Yumuşaklık anlamında yumuşak gibi. Ama dediğim gibi yani uzun yola çıktığınızda daha çok koltuğun ne kadar konforlu olduğu belli oluyor. Arka tarafta bu arada kapıların içleri kaplı. İçlerinin kaplı olması gerçekten güzel bir durum. Genişlik anlamında da yani buraya bir iki tane su şişesi sığar. Arka tarafta kapının içinin kaplı olması bu arada gerçekten dikkatimi çekti. Burada herhangi bir kol dayamamız yok arkadaşlar. Arka kol dayama mevcut değil. Kapıların arkasında da bu şekilde filelerimiz var. Buradaki aydınlatma vesaire de yeterli gibi gözüküyor. Yani arkada ferah bir alan var. Sıkıntı yok. Her ne kadar arabanın içi siyah bir havaya sahip olsa da işte tavan vesaire buralar böyle arabanın içerisine bir aydınlık katmış. Bir ferahlık durumu var yani sizin anlayacağınız. Şimdi arkadan böyleydi. Birazcık size arabanın özelliklerinden bahsedeyim ön tarafa geçmeden önce. Bu arada şu anda bu fiyat listesi arkadaşlar güncel değil. Bilginiz olsun. Eğer isterseniz siteye girip arabanın fiyatına bakabilirsiniz. Burada gördüğünüz fiyat geçerli değil yani onun bilgisini vereyim. Arkadaşlar motorumuz 1.5 benzinli, 123 beygir, şanzımanımız da 6 ileri manuel. Yani bu araba atmosferik bir 1.5 benzinli. Aslında şöyle 1.0 EcoBoost turbo motoruyla olsaydı beni daha çok kendine çekerdi. Atmosferik motorla da nasıl yürüyor şu anda tam olarak bilmiyorum. Çok zayıf kalacağını zannetmiyorum ama 1.0 EcoBoost bence daha çok yakışırdı diye tahmin ediyorum. Bu arada paketimizde Trend X, onu da belirtmekte fayda var. Şimdi arka tarafa geldiğimiz zaman şu dikkatimi çekti. Ford'da arkadaşlar normalde süspansiyonlar bağımsız olmasına alışığız. Ama bu arabada arkadaşlar gördüğünüz gibi arkalarda bağımsız süspansiyon yok. Bu sefer torsiyon kullanılmış. Yol tutuşuna nasıl etki etmiştir bilmiyorum ama bağımsız olmasını tercih ederdim. Lastiklerinden bahsedelim. 205 60 16 lastiklerimiz var. Etli bir lastiğimiz var. Biliyorsunuz lastiklerin yanakları kalın olduğu zaman arabanın konforuna da etki ediyor. Sürüş özelliklerinden <laughs> bahsetmeyi çok istiyorum ama bahsedememek beni biraz üzüyor. Bu arada şark şeklinde bir tane de burada köpek balığı antenimiz var. O da güzel bir detay. Arabaya güzel bir hava katıyor. Şöyle bir ön tarafa doğru geçelim.
Kapıyı açtığım zaman arkadaşlar burada da yani geniş diyebileceğim, yani çok dar olmayan yine içi kaplı bir kapı içi gözü var. Buraya işte su vesaire falan rahatlıkla koyabilirsiniz. Ve içinin kaplı olması gerçekten güzel arkadaşlar. Bir şey koyduğunuz zaman da ses de yapmıyor. 4 cam otomatik, aynalarımız elektrikli. Buradan işte kapıyı vesaire kilitleyip açabiliyorsunuz. Elektrikli ama ısıtması yok sanırım. Şöyle içeriye doğru bindiğimde valla direksiyonu güzel, etli etli, ele oturuyor. Böyle tam böyle tut beni virajdan viraja at diyor. Öyle söyleyeyim <laughs> vites. Yani çok şirin bir manuel vitesi var arkadaşlar. Yani böyle ele oturan bir manuel vitesi var. Hani takır şu anda deli gibi <laughs> takır takır vites atasım geliyor. Burada park sensörlerini off on yapabiliyoruz. Şurada galiba evet sürüş modlarını buradan seçebiliyoruz. Şurada bir tane kol dayamamız var. İleri geri geliyor. İleri geri gelmesi güzel. Burada bir tane böyle kayar gözümüz var. İçerisinde küllüğümüz var. Kullanışlı bir göz. Kapatalım. El frenimiz manuel bir el freni yok. Gördüğünüz gibi elektrikli bir el freni var. Aynı zamanda auto hold'umuz da var. Klimamız burada dijital. Böyle ekran geldi. Burada güzel bir Ford amblemi çıkıyor. Yani ekranın karakterleri çok fazla hoşuma gitmedi. Yani şöyle uygulamalara vesaire baktığımız zaman işte ayarlara basalım mesela. Yani çok sade bir ekran geldi. Biliyorsunuz şimdi yeni artık arabalarda daha böyle buraları daha heyecanlı yapıyorlar. Daha renkli yapıyorlar. İçerisine böyle oyuncaklar vesaire koyuyorlar. Bana biraz sade geldi açıkçası. Bir torpidosuna bakalım. Torpidomuzda ışık var. Çok fazla derin değil, böyle arkaya doğru giden bir torpidosu yok ama geniş. Torpidonun içinin kaplı olmaması enteresan. Kapıların içi kaplı ama torpidoyu kaplamamışlar. Burada telefonunuzu bırakabileceğiniz gerçekten geniş bir göz var arkadaşlar. Bakın telefonu ben oraya koyayım sizin için. Bak telefon buraya rahatlıkla sığıyor. Aynı zamanda Type-C ve USB çıkışı var. Bir de bir tane çakmaklığımız var. Yani arabada kullanım kolaylığı olan bir araba. Her şey elinizin altında. Mesela işte buradan klima kontrollerini mi ayarlamak istiyorsunuz? Tak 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 aynı eski arabalardaki gibi o eski kullanım alışkanlıklarınızın dışına çıkmamanızı sağlıyor. Ben genel itibariyle Focus'u tasarım ya da iç dizayn olarak değil de sürüş hissiyatı olarak daha çok bana hitap eden bir marka oldu her zaman. Ford ya da Focus, Fiesta'yı da kullansam öyle. Ford'un hangi arabasını kullanırsam kullanayım sürüşü benim hoşuma gidiyor. Bu arabayı da keşke kullanabilseydim diyorum. Onun haricinde arkadaşlar içeride bagaj açma tuşumuz da var. Bastığımız zaman arkadan bagajı açıyor. Onun da bilgisini vereyim. Bagajımızı da kapatalım, açık kalmasın. Şöyle bir de motorunu göstereyim size. Ondan sonra da zaten videoyu bitirelim. İki kere çektiğin zaman içeriden mandalı iki kere çektiğiniz zaman arkadaşlar direkt komple açıyor. Onu fark etmiş olduk.
Şöyle yerleştirelim. Şu anda tamam. Kaputta izolasyon olması güzel. Motor benim tahminime göre sessiz çalışıyordur diye düşünüyorum. Benzinli atmosferik bir motor. Yeni benzinli arabaların zaten çoğu sessiz çalışıyor. Bir de kaput izolasyonu, bir de fena da değil yani, böyle etli etli bir izolasyon koymuşlar. Kullanmadım ama tahminime göre sessiz çalışıyordur diye düşünüyorum. Motorumuz dediğim gibi arkadaşlar 1.5 benzinli atmosferik 123 beygir. Torkunu tam olarak hatırlamıyorum ama ekrana şu anda yazmışımdır torkunu. Atmosferik motorları gaz tepkisi olarak seviyorum ama artık dediğim gibi yani keşke turbo olsaydı. 1.0 EcoBoost'un ben daha çok yakışacağını düşünüyorum. Her şey yerli yerinde. Focus'tan böyleydi arkadaşlar. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde size yeni Ford Focus'u göstermeye çalıştım. Umarım bir gün test sürüşüyle de karşınızda olurum diye düşünüyorum. Sizi seviyorum. Gürbaşlar Otomotiv'e de bana bu imkanı sağladıkları için tekrar teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.